Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bu güzel sonra arkadaşlar. Voleys Üniversitesi adlı yükteyiz. Bugün bir konu yok yani gençler, ileride aklıma bir konu gelirse bahsedeceğim. Buradan da Sakat Dahan 74 müydü? O arkadaşımıza selamlar. Kendisi izleyicimmiş, ona buradan selamlar arkadaşlar. Hop hemen şuradan güzel itemler aldık gibi, yay falan aldık yani, yay da güzeldir. Pantolon aldık, tamam. Ama keşke, aa Sakat Dahan. Kardeşim seni kesmek zorundayım çünkü taş kılıcını alacağım. Hop tamamdır abi. Şimdi hemen şuradan gidelim. Hop, adam falan ismi gördüm ama tamam, neyse. Sıkıntı yok. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenseniz cidden beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone değilseniz kesinlikle abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz zaman yani videolarımdan haberdar olmuş oluyorsunuz. Hop. Tamam abi. Yani Tier 1'dan çıkacak şeyler normal. Fazla da iyi şeyler çıkmadı tabii normal olarak. Biz gidelim yolumuza bakalım. Bir chest plate bulursak zincir veya demir fark etmez. Leather olmasın yeter abi. Leather çok kötü çünkü. Rotanın içinde biri var. Rotada biri var. Rotanın içinde biri var mı? Tamam, kestik bunu. Zincir pantolonu varmış. Tamam. Hayır, gelme. Geldi. Hepsi geri geldi. Gidin abi. Tamam. Buraya almamış. Buraya almamasına sevindim abi. Gidip de içerideki tier 1'ı aldığı için de sağ ol. Oyunun sesi az veya çok geliyorsa özür dilerim. Onu tam ayarlayamadım. Şimdi burada benim işime yarayan bir şey yok abi. Şurayı kapat. Belki açmayı bilmeyen vardır. O içerideki zincir pantolon işte altın bot falan almasın. Niye gelişsinler abi? Bu üstü almışsan çok ağlarım. Ağlamam da yani üzülürüm abi. Hani gerçi almışsan da bizim yararımıza olmaz. Çünkü seni öldürdüğümüzde, gerçi onu öldürdüğümde bir itemları geliyor. Neyse ya, ben çok karışık duygular içerisine girdim şu an. Neyse. Hastayım gençler, burnuma tekrardan dolayı rahatsız olan varsa özür dilerim. Hastayım dediğim sadece burnum falan akıyor. Hafifcik, hafiftencik. Yani böyle o kadar aşırı değil. Zaten aşırı olsa video çekemem. Neredesin? Hello. Aa. Neredesiniz kızlar? Aha. Aha kapışma. Aa kapışma, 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 kapışma. Abi. Abi gel gel gel, sana clean up fena yapılır. Yapılmaz, yapılmaz.
Tamam kestim. Kestim. Yürü. Kimse gelmesin clean up'a. Aman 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 kimse gelmesin. Bak yalvarırım kimse gelmesin. Ağlarım. İyi şunu abi, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şunları birleştirdikten sonra atabiliriz abi. At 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 at. At abi. Tamam sen de gidebilirsin. Güzel abi. Güzel geliştik. Şimdi adam kesmeye falan gidebiliriz. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Öyle. Celallendim birdenbire. Evet. Oranın içinde bir adam var. Oranın içinde bir adam var. Gel buraya. Oha! 8 demir ne lan? Pantolon mu yapsam? Abi iron kılıç adam. Ben şu evin içindekine gitmeyeceğim. Çünkü burada adam var. Evet ya. Türk müsün diye soralım abi. Türk müsün lan? Türksen iyi olur. Anlaşabiliriz. Video diyeyim. Video diyeyim de. Kesmesin abi. Tamam biliyorum. Al. Al abi. Bir demir kılıç yap. Adam. Gel adam gel. Gel adam abi. Tamamdır abi, gel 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 gel. Geliyor musun? Kesme kesme lütfen kesme. Oo, tamam. Adam. Hoş abi, adam gördüğüm an adama dalıyorum abi. Abi ben video dedim ya, biliyorum dedi. Acaba izleyicim mi? Merak ettim açıkçası. Lan abi merak ettim, dur. Dur abi bak, yalan söylüyor. Beni tanısaydı şimdiye kadar tanırdı abi. Yürü. Nerede lan adam? Nerede? Nerede? Abi fana bak. Uf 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 uf. Nedense FPS artınca fan. Bir daha şu uçağa döndü. Şu an uçak oldu lan bilgisayar. Alo.
Evet abi, uçaklıktan çıkar mısın? Uçak oldu lan, bildiğim uçak lan. Lan uçak oldu, uçak bildiğin. Yazıktır lan bunlara ya. Yazık abi, içim gitti lan evladım gibi acıdım. Neyse. Neredesin lan Totoş? Şey. Ay. Bu bizi öldürür ki. Abi. Gel ya abi, bu ne? Cevap bile vermeyeceğim abi. Hani orada çıkıp taktik yaparak kesiyor. Adamsa gelsin yani. Nerede lan? Geliyorum, hadi yürü. Aa, gördüm gördüm gördüm. Yürü yürü. Yürü yürü yürü. Boost. Boost me man. Kes o adamı. Yeah. Of. Oğlum var ya, ben bunu sevdim. Al işte, adamla team olacaklar. Bismillah bismillah. Ne olacak? Videoyu atacaksın değil mi? Evet. Atacağım. Kanalımın ismini biliyor musun? Sorayım bir. Ana. <laughs> Abi adam izleyicimmiş. Aha, 635 abone, vallahi biliyor. Aynen işleteyim. Kardeş sen ayırdın. 1 v 1 vs. Aynen. Please. Al yarısını sana attım koçum. <clears throat> Ok var mı? Okum yok. Attım reis. Bu arada video çıktı yani. Beni böyle görürseniz team oluyorum. Hani neden onları önce şey yaptım, kapıştırdım. Arkadaşlar çünkü ben videoyu kazanınca hani böyle daha da nasıl desem, hani kazanmayınca da videoya emek vermedim falan filan diyorsunuz. Niye kazanmadık ben atmıyorsun diyorsunuz. Yani dediğimi anladınız siz gençler. Hadi bakalım kim kazanacak. Oh yeah. Al şunu ye. Get full ye.
Canım fullleyince söyle kardeşim. Sonra dalalım sana. 22 tane. Var, hepsini bölüştüreceğim. Var değil, ver. Şimdi şunların hepsini de chest'e boşaltırım. Kapışırken hani böyle içine falan girmek istemem açıkçası. Tamam. Of. Go mu? Go mu lan? Abi okların hepsini şuraya koydum. Go. Go abi, go go go. Oh yeah, bir tane daha kazandık. Bir tane daha değil. GG my friend. Galp adamsın. Buradan Cry HD'ye, Cry HD mi, Cry HD mi? Selam. Cidden videonun çıkması adına çok bana yardımcı oldun. Redstone'da da video çıkışı böyle oluyor, anlamadım ya. Oyun çıkışı böyle oluyor. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni görürseniz böyle team oluyorum. Kesinlikle kesmiyorum yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.